Demre'den Kaş'a giderken, yaklaşık beş kilometre mesafede ve Çayağzı'ndaki Andriake Limanı'nın hemen arkasında konumlanan Sura, küçük bir yerleşim alanı olmasına rağmen Likya'daki önemli kehanet merkezlerinden biri olarak bilinir. Orijinal adının günümüze kadar korunduğu nadir antik kentlerden biri olan Sura, Mira ve çevresindeki yerleşimlerin Apollon kehanet merkezi olarak öne çıkmıştır. Antik kentte, tepedeki Akropol ve çevresindeki bey yerleşiminin kalıntıları dikkat çeker. Akropol'ün doğu ve güney yamaçlarında, Likya'nın en büyük lahti olarak bilinen anıtsal mezarın da yer aldığı lahitler sıralanır. Kentin kuzeyindeki yamaçta bir gözetleme kulesi bulunur. Ayrıca, Bizans dönemine ait bir kilise ile kilise görevlilerine ait birkaç Bizans konutu görülür. Kentin en dikkat çekici yapılarından biri, rahipler alanından basamaklı bir yolla ulaşılan Apollon Tapınağı'dır. Tapınağın içinde, kehanetlerin yapıldığı su kaynağı yer alır. Bu kehanet havuzu, antik dönemde Sura'nın dini merkez olarak taşıdığı önemin bir göstergesidir. Sura Antik Kenti, tarihi önemi ve doğal güzellikleriyle ziyaretçilerine hem kültürel hem de mistik bir yolculuk sunar.